Tatsız bir şey. Nejat İşler biliyorsunuz bir sanatçı. Gece bir yerden çıkıyor. Abi bir muhabir elinde mikrofon Nejat İşler'in önüne çıkıyor.
Vallahi billahi ya. Ben rica ediyorum. Sevilen bir oyuncusunuz. Ya sevilen bir oyuncu falan değilim. Niye küfür ediyorsunuz? Dostum. Bak sen, Ama sen tahrik ediyorsun şu anda ya.
Ya buna mı girdin? Ya beni bıraksanıza koyayım ya.
Ama neden?
Ha küfür mü istiyorsun? Al küfür. Ya bir gidin ya.
İşlerden konuşalım birazcık.
Şimdi gücünü.
Tamam ama tamam.
Vuruyoruz, vuruyoruz.
Tamam alacağını aldın sen. Tamam alacağını aldın dostum.
Şimdi bir video daha var. Nejat İşler bir yerden çıkıyor. Ya arkadaş bu mikrofon uzatılır. Ama adam diyor ki tamam istediğini aldın diyor. Yeter mi? Yetmiyor. Muhabir ısrarla, Tarık Eker diye bir muhabir, ısrarla mikrofonu Nejat İşler'in ağzına sokuyor. Israrla. Ne yapıyorsun birader? Ya haber yapıyorum. Tüküreyim böyle haberin içine. Sonra bir şey oluyor. Bu Tarık Eker mikrofonu başkasına bırakıyor abi.
Çocuğunu göster lan bana. Çocuğum yüzünden bu kanalda çalışıyorum dedim. Dedim, demedim mi? Demedim mi? Demedim mi lan? Niye bana?
Peki bu Tarık açıklamasında ne diyor? Diyor ki oyuncu Nejat İşler'le aramızda yaşananlar ve kamuoyunu meşgul eden görüntüler üzerinde bu açıklamayı yapmak zorundayım. Tamam. Herhangi bir gazeteci veya meslektaşlarım gibi görevimi yapmaktan başka isteğim ve arzum yoktur. Ulan bu görev değil ki Tarık. Bu terörle haklı olduğun noktalarda savunalım ama öncesinde senin yaptığın muhabirlikle zerre kadar ilgisi yok kardeşim. Zorbalıktır ya. Olayın yaşandığı gece ben gayet kibarca gitmiş yanına röportaj yapmak istediğini, talebimi kendisine kibarca ilettim. Talebim üzerine Nejat İşler sen Osman Gökçek'in köpeği misin? Ben o herifin kanalına röportaj vermiyorum. Siktir git diyerek bana insanların içerisinde küfür hakaret dolu sözler sarf etti. Biz öncesinde bu ifadeleri görmüyoruz. Tarık. Nejat İşler de bu ifadeleri kullanmışsa onun yaptığı da terbiyesizliktir. Hiçbir muhabir başka kimsenin köpeği değil. Bunlar çalışan, bunlar emektar. Ama Tarık gibi <laughs> zorbalık yapıyorsa kardeşim sonra dönüp adama şey atıyor, kafa atıyorsun. Korkunç bir şey yani. Bunun savunulacak bir tarafı yok. Gitmiş özür dilemiş. Özür dilemiş. Ne güzel etmiş. Ama görüntülere baktığımda Tarık'ı savunulacak hiçbir tarafı yok arkadaşlar.